Özel bir teknolojiymiş.
Arkadaşlar daha demin gösterdiğim saat ne işe yarıyor? Neden buharlı saat demişler?
Evet, öncelikle özel bir teknolojisi varmış. O kısma çok hakim değiliz. Ama burada evsizler uyurken açlıktan ölmesinler, uyansınlar diye saatte bir ötüyor, ıslık çalıyor. O yüzden.
<laughs> Islık çalıyor.
Ama öyle yani.
Buharıyla, evet, buharın sesi onlar işte uyansınlar gibisinden yapılmış bir saatmiş. Şurada Vancouver Art Gallery varmış arkadaşlar. Şimdi Nordstrom diye bir tane alışveriş merkezi vardı arkadaşlar. Orada yeraltı alışveriş merkezi daha doğrusu. Orada ben sim kartı sordum. Benim hani kaç gigabyte almam ve ne uyguna gelir diye. Öğrenci şeyleri varmış, paketleri varmış şimdi öğrenciler okula geri döndükleri için. Ben de onlardan alacağım büyük ihtimalle. Onları falan sordum. Danışan görüşmelerimi yaptım. Bakın Pacific Center hem burada var hem burası. Bura yolun altından geçiliyor. Markalara aşağıda hep alışveriş mağazaları dolu. Görüşmelerimi yaptım. Ücretsiz Wi-Fi olan yerleri arıyorum şimdi. Sim kartımı daha almadığım için. Ve bir sürü kişi de Türkiye WhatsApp numaram olduğu için bu danışanlar olsun veya başlamayı düşünenler olsun riske atmamak için WhatsApp'ımın Türkiye numaramı kullanıp burada sadece telefonla aranarak işte mesaj atarak falan buradaki SIM'i kullanmayı düşünüyorum. Bir de internet işime yarayacak. Şimdi Scotiabank'tan çıktım arkadaşlar. Yarına kendim için bir randevu oluşturdum. Ama Saide ile beraber geleceğim. Çünkü daha kolay halledebileceğimizi fark ettim. Çünkü kimse çalışmıyormuş burada. Ama çok tatlılardı. Yardımcı olan kişiler her türlü yardımcı olmaya çalıştılar yani. Yarına kadar sim kartımı alıp buraya gelmem gerekiyor. Çünkü numaramı falan girecekler. Numaram gerekiyor. Şimdilik Saide'ninkini verdim ona ulaşabilsinler diye ama yarın sim kartımı alıp buraya gelmemiz lazım. Öğleden sonra 2'de randevum var. Şurada bir Cactus Club var. Burası da bizim İstanbul'un Midpoint'i gibi. Hani Welldone falan vardı ya, bir büyük markanın küçük restoranları diyebiliriz. Dün biz Coal Harbor'da, buranın oradaki Coal Harbor'daki restoranına gittik. Ama size çekemedim çünkü dün aşırı yorgundum. Uçaktan inmiş olunca. Nay!
Den.
Arkadaşlar, bugün Kanada'daki benim 3. günüm mü oluyor?
Gün kavramı yitirmişimdir.
Aslında teknik olarak 2. İlk yarın akşamı sayamazsın.
Evet, ikinci. Doğru. İkinci günümüzdeyiz. Bugün iki tane ev görüşmemiz var. Şükürler olsun ki kabul eden kişiler oldu. Daha doğrusu bir tanesini ben Craigslist'ten buldum ve adama zaten gelmeden önce yazmıştım. Geri dönüş yapmış ve şimdi onun evini görmeye gidiyoruz. Diğerini de Feride'nin eski ev sahibi emlakçı diye biliyorum.
Evet.
Onlara sorduk ve bir tane evlerinde iki tane yer kaldığını söylediler.
Çünkü iki gün kaldı ayın başlamasına.
Evet, o yüzden tüm evler tutuldu ve hani ev bulması çok zor ki bunu da zaten Saide ben gelmeden önce söylemişti.
<laughs> Çok şanslısın.
Ama burada olmadığımda hani asla geri dönüş yapmadılar maillere falan, böyle ben geleceğim dememe rağmen. Neyse, inşallah bugün bu iki evden bir tanesini tutarız arkadaşlar. Şu anki geldiğimiz biraz daha şehre uzak. Okula gitmek için otobüs ve metro mu yapmam gerekiyor?
Ben otobüs metro da yapabilirsin ama ben 2 metroyu tercih ederdim yürüyüp.
Ha, evet, yürüyüp iki tane metro yapmam gerekecek. Diğeri tam downtown'da ve okuluma 10 dakika total.
Keşke benim olsa.
<laughs> Gel sen de beraber çıkalım diyorum zaten. Gönlüm biraz o evden yana. Belki şu anda çekebilirsem neden öyle olduğunu da anlarsınız akşam da çekebilirsem. Ama hangisi hayırlısı <laughs> olacaksa o olsun. Yeter ki evim olsun modundayım şu an.
Hi there, we're almost there. Just 2 minutes. I just want to let you know.
Evet. Şimdi downtown'dayız arkadaşlar. Evi görmeye gittik. Onun hakkında da konuşuruz zaten, anlatırız. Sonrasında downtown'a geçtik. Pacific Center'a geldik. Burada Rogers'tan yani Türkiye'nin Turkcell'i olan Kanada'nın Rogers'ından şimdi hattımı çıkarttırdım ve internetim var. Şu anda artık rahat bir şekilde ben de <laughs> buradakiler gibi kullanabiliyorum.
Cihan artık fancy bir öğrenci.
Evet, çünkü Rogers bastım parayı aldım arkadaşlar.
Öyle oldu ama.
<laughs> Ya bir tık daha diğer öğrenci şeylerine göre bu Rogers'ınki en pahalıydı.
Bunu sadece sizinle iletişim koparmamak için yaptım.
Evet, kesinlikle. Bir de internetim biterse şu avantajı var. İnternetim biterse de hızı düşüyormuş ama kullanmaya devam edebiliyormuşum. Bu çok iyi bir şey.
Ben mesela geçen ay fakir kaldım arkadaşlar.
<laughs> Sen hangisini kullanıyordun hayatım?
Ben Rogers kullanıyorum ama fake Rogers kullanıyorum.
Fake Rogers. Bu oradaki satıcılar da öyle diyor. Ben fake Rogers kullanıyorum gibisinden.
Aracı şirketle kullanıyorum çünkü bitince bitiyor.
Evet. İşte ben o olmasın diye bir tık daha 10 dolar fazla ödeyip iyisini kullanıyoruz. İnşallah kullanışlı olur yani. Bakalım, göreceğiz. Sonrasında şimdi size nereye geldiğimizi gösteriyorum. Ben daha önce hiç Five Guys yemedim. O yüzden çok heyecanlıyım.
Ekin.
<laughs> Evet arkadaşlar, ilk Five Guys'ını deniyorum. Şöyle direkt içine mesela patatesi attı yani. Hani şuradan yiyor herkes. Tabii biraz şu varmış, sağ olsun koymuş şunu. <laughs> Aa, tam patates yiyecektim, düştü.
Evet, ilk patatesini de al ağzıma da.
Sade yiyeyim değil mi bunu? Ben şeyli istedim, baharatlı. Gayet güzel. Ve kocaman bir burgerimiz var. <laughs> Bir diyetisyenin yapmaması gereken şeyler. İlk ısırığımızı alıyoruz. Zor bir ısırık oluyor çünkü içerisine baksanıza aşırı büyük. Ama çok güzel. <laughs>
Evet arkadaşlar, diyetisyenimizi gördük. Şimdi Said Alp'e bakıyoruz. Lettuce wrap.
Onu da denerim ama ben ilerleyen zamanda.
Fat burger.
Şimdi şu an yum fries deniyorum. Tadında böyle hani tatlı patatesten yapılan bir patates kızartması diye söyleyebilirim size. Ama bence normalleri daha güzel. Ama Saide de diyor ki benim restoranıma gelmelisin ve orada denemelisin.
Aslında bu kötü bir örnek. Çünkü içi çiğ. Yani kızarmış, bu mesela normal patates de olsa kötü bir normal patates derim ben buna. Güzel bir kızarmış patates demem. Ama normalde yum fries çok güzel oluyor.
Deneyeceğiz başka yerlerde de mecbur. Biraz da size ortamı göstereyim. Benim kanalımdakiler Saide'yi tanımıyormuş. Nasıl tanımazsınız?
Tanıyın arkadaşlar, artık daha çok tanıyacaksınız.
Evet.
Ama şimdi ne kadar seçici bir insan olduğumu göreceksiniz. Şimdi geldik Ernst'e.
Woo!
Woo! Ernst tartışmasız bir şekilde Vancouver'ın en iyi dondurmacısı. Farklı lokasyonlarda yerleri var. Ben buraya geldim, sıraya girdim. Kocaman bir sıra vardı bir öğlen geldiğimde yazın.
Yo, inandıramazsın bizi.
<laughs> Vardı gerçekten.
Asla. <laughs>
Sonra günlük menüsüne baktım ve istediğim dondurma yoktu ki o da Espresso Flake'ti. Sonra ben dedim ki ben bunu yiyeceğim. Sonra buradan hemen otobüse binip diğer şubesine gittim.
Oo, çaba desem var. <laughs>
Sonra vardı orada şansıma. Çok şanslıydım. Olmasaydı bir sonrakine gidemezdim <laughs> herhalde. Çok yorulmuşum ama <laughs> giderdim.
Bence giderdin.
<laughs> İnanılmazdı.
<laughs>
Yani unutamıyorum, rüyalarıma giriyor. Şu an çok geç ama Cenan'a bir öğlen Espresso Flake yemeye getireceğim.
Oo, yiyecek yapılacak çok şey var.
Çok.
Çok da zamanımız da var zaten.
Ernst, love you.
Gelin bakalım buraya arkadaşlar. Kanada'dan öneriler şimdiden devam ediyor. Çok iyiyiz. Bu akşamın devam ettiğimiz farklı bir bira hanesi mi denir? Bira hanesindeyiz. Burası arkadaşlar Steamworks. Steamworks'a geldik. Dışarıda oturuyoruz şu anda. Fıçılarda özel olarak hazırlanmış, bekletilmiş de diyebilir miyiz?
Yaşlandırılmış birasından denemeye geldik. Ve aynı zamanda Montreal menşeli lezzeti poutine söyledik ve o da geldi. Şu anda hepsini size çekiyorum. Şimdi biramız burada. Biz bir şişe söyledik. Daha doğrusu aslında bu normalden bir tık daha büyük bir şişe. Normal içtiklerimizden. Şu bardaklara paylaştıracağım. Ve poutine geldi. Montreal menşeli. Bu altında patates kızartması var. Üzerinde de
Peynir parçaları.
peynir parçaları ve evet, yani
Gravy sos ve brisket. Dana brisket yani.
dana brisket var.
Türkçesi ne olur ki?
Tadım yapalım bakalım. East Van'in kalbi Commercial Drive'dan hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar.
Bugün <laughs> niye girip oradan görünüp gitti?
Kaçıyorum. Evet, şey yaptım.
<laughs>
Teletubbiler gibi olsun istedim.
Evet. Bugünümüz tabii ki yine başladı ve ben kahvaltıda çekmeyi unuttum size. Çok kötü bir influencer'ım, YouTuber'ım.
Arada hatırlatıyorum ama işte arkadaşlar.
Evet, daha bir odaklanamadım çünkü daha yeni mental olarak rahatladım arkadaşlar. Çünkü dün evimi tuttum, kontratımı imzaladım, paramı gönderdim, her ödememi yaptım ve şu anda evim var. Ve bugün öğleden sonra taşınacağım ama o ayrı bir vlog olarak gelecek, söyleyeyim. Kanada ilk evim, Vancouver'da ilk evim.
Ve muhteşem bir lokasyon.
Yani umarım güzel geçer evimde günlerim. Rahat ederim. Muhteşem bir lokasyon. Şöyle ben vuruldum yani. New York sokakları gibiydi aynı. Zaten oraları da görürsünüz. Gösteririm size. Ev ayrı vlog gelecek demiştim zaten bugün taşınırken de. Şimdi Commercial Drive'dayız ve kahvaltı yaptıktan sonra yürüyoruz. Buradaki mağazalara giriyoruz.
Ben size söyleyeyim, bir sonraki durağımız Türk Marketi olabilir.
Aa evet, Türk Market. Mesela ikinci el dükkanına falan girdik böyle. Aşırı aşırı doluydu. Neler var falan bakmak için her şey vardı zaten. Öyle dolaşıyoruz ve ben çok konuştum. Size biraz ortamı göstereyim. Burası ünlü bagelcılardan biriymiş arkadaşlar. Ben de listeme ekleyeyim hem bir yandan böyle. Şimdi gezimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Main Street'e geldik. Main Street, Commercial Drive, Main Street bunlar hepsi sıralı sıralıydı.
Evet, bir de Fraser var.
Bir de Fraser var. Bana soracak olursanız ben Commercial Drive'ı daha çok beğendim. Ama Selena de diyor ki bana Main'i de bir gece görmelisin. Gece buradaki kafeler, önünden geçtiğimiz kafeler falan çok güzel canlanıyormuş. Hatta şu benzetmeyi de yaptı. Eskişehir'deki Hasan Polatkan gündüzleri o kadar güzel değilken geceleri, özellikle yaz geceleri çok güzel canlanıyor. O yüzden hak verdim şu anda. <laughs> Biraz da hep beni görmeyin. Şöyle yolda çekeyim ki nasıl olduğunu buralarında bir tık görün.
Selamlar arkadaşlar. Yarın Kanada'daki tam bir haftam olmuş olacak. Salı günü gelmiştim. Bugün pazartesi. Daha bir haftada bile burada değilim ama sanki uzun süredir buradaymış gibi hissetmem normal mi? Çok mu hızlı adapte oldum bilmiyorum. Bayağı bir şey çekebildiğimi düşünüyorum size. Bugün de danışanlarımla görüştüm. Şimdi sizde zaten gece oldu. Daha doğrusu Türkiye'dekilerde. Ben de dışarı çıktım. Öğlen kahvaltımı yapabildim anca. Kahvaltımı yaptıktan sonra şimdi biraz turlayacağım. Market alışverişimi yapacağım. Artık evde yemek yemem gerekiyor. Buna ne bütçe dayanır ne de kilo arkadaşlar. Çok kilo alırım böyle giderse. O yüzden şimdi biraz dolaşalım, sonra da markete gidelim. Şimdi size aslında <laughs> okyanusa doğru götürüyorum. Çünkü nereye geldim anladım. Geçen gün biz şuradaki duraktan Saide ile otobüse binmiştik. O bayağı bana buraları gezdirmişti. Gerçekten evim buraya inanılmaz yakınmış. Şu anda Starbucks'ın önünden geçtim ama buraya geldiğimden beri hiç Starbucks içmedim. Bunun yerine mahallemdeki lokal kahvecileri denemeye çalışıyorum. Evden çıkıyorum ve hani navigasyonda sadece nerede kafe varsa orayı seçiyorum, oraya gidiyorum. Genellikle cappuccino içiyorum veya americano veya americano da değil, Canadiano içiyorum. Buradakiler Americano'ya kendileri Canadiano demişler. Genellikle kahve fiyatları da 3 dolar, 4 dolar, 5 dolar gibi değişiyor. Şu an dedim ki keşke yanıma kitabımı alsaymışım, kitap okuyabilirmişim. Ama buna vaktim olur muydu bilmiyorum veya buraya geleceğimi bilmiyordum. Birden yol buraya çıktı. Açtığım kafe buraya yakınmış. Zaten Yale Town'da göstermişti bana Saide. Şimdi biraz burada takılıp bir bankta falan otururum belki. Kahvemi yudumlayıp. Ondan sonra market alışverişine gideriz. Size şöyle outfit gösterimi de yapmak isterim. Bu arada hurcumu daha açmadım ve birçok kıyafetim hurcun içinde vakumlamıştık. Odama daha yerleşemediğim için onu açmaya korkuyorum. Çünkü dolaba yerleştiremediğimde çok büyük bir yer kaplayacaklar odamda. Öyle olunca da biraz daha olan dışarıdaki kıyafetlerimle geçiniyorum diyebilirim.